İsrail Başbakanı Netanyahu, Gazze'ye yönelik kara harekatı ile ilgili konuşurken Yeşaya kehanetlerini göreceğiz dedi. Peki Yeşaya kimdir ve kehaneti nedir? Yeşaya eski Ahit'te bulunan ve İbranice İncil'de bir kitaba adını veren bir peygamberdir. Yahudi ve Hristiyan geleneğine göre önemli bir peygamber olarak kabul edilir. Yeşaya'nın kehanetleri üç kısma ayrılır. Siyasi ve sosyal olaylara dair kehanetler, manevi uyarılar ve ahlaki kehanetler, mesiyanik kehanetler. Yani Yeşaya Mesih'in gelişini ve barışın, adaletin hakim olacağı bir dönemin başlayacağını müjdelemiştir. Netanyahu'nun söylemek istediği İsrail'in geleceğiyle ilgili kehanet ise şudur. Yeşaya, İsrail halkının tarih boyunca karşılaşacakları sıkıntılardan ve sürgünlerden bahseder. Ancak sonunda Tanrı'nın onları kurtaracağını ve onları topraklarına geri getireceğini kehanet eder. Arz-ı Mevud'a göre Yahudilerin toprakları buralardır. Yahudiler bu topraklar için Hazreti İbrahim, Hazreti İshak, Hazreti Musa ve onların soyundan gelenlere Tanrı tarafından vaat edildiğini iddia ediyorlar. Kur'an-ı Kerim'e göre ise İsrailoğullarının iki kere fesat çıkaracakları ve iki kez yenilecekleri beyan edilir. Müslümanlardan ilk yenilgilerini Hayber'de aldılar. Bugün belki de ikinci yenilgilerini almak için bu denli saldırganlar.